H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Nasıl gidiyor? Benim güzel gidiyor. Havalar çok sıcak. O yüzden böyle birazcık sıcaklarla boğuşuyorum. Hiç sevmiyorum sıcakları. Azıcık serinlese havalar güzel olacak. Neyse, şimdi biliyorsunuz artık bu bölümde konuşuyorum. O yüzden konuşmaya geçmeden önce Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. TikTok'ta dediğim gibi çok hızlı bir ilerleme oluyor. Güzel gidiyor. Siz de destek verirseniz sevinirim. YouTube ailemiz zaten büyümeye devam ediyor. beş bin aboneye geldiğimiz zaman güzel sürprizlerle karşınızda olacağım. Şimdi bugün yani on beş Temmuz Çarşamba günü benim evlilik yıl dönümüm. Eşimle birlikte üçüncü yılımıza giriyoruz. Aslında şöyle, biz iki bin dokuzda tanıştık eşimle. iki bin dokuzdan beri beraberiz. iki bin dokuzun ne zaman? Eylül'de tanıştık. Şu an daha kahvaltı yapmadım da o yüzden tarihler birbirine girdi. Eylül, iki bin dokuz Eylül'de tanıştık. iki bin on Kasım'da sevgili olduk. O zamandan bu zamana beraberiz. on bir sene oldu nereden baksanız. Nereden baksanız değil, on bir sene oldu tanışalı. Hiç daha bir ayrılık yaşamadık. İnşallah böyle devam eder. Güzel bir ilişkimiz var. Video, videolarımı izliyorum, bakalım buradan anlayacağız. Şimdi burada evlilik yıl dönümümüzü kutluyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki seninle evlenmişiz. Çok romantik bir konuşma oldu. Ama daha kahvaltı yapmadım, o yüzden ayılamadım da. Bir de biliyorsun ben çok fazla öyle göz önünde yaşamayı sevmiyorum sevgi şeylerini. Neyse, bu konuşmaya geçelim. Bakalım videoyu izliyor mu? İzliyorsa eğer buradan bana cevap verecektir. Eğer izlediyse ben size haftaya ya da bir sonraki cumartesi günkü videomda söylerim. Ya da haftaya çarşamba söylerim. Cumartesi günkü videoda söyleyemem. Çünkü onu çektim. Neyse. Bu hafta çizdiğim şeylerden çok memnun değilim. Ama yine favorim var aralarında. Ona bakıyorum şimdi hangisiydi diye. Hah. Bu haftaki beşliden benim favorim bu. Buradaki o bakışı falan güzel verdiğimi düşünüyorum. Tonlamaları falan da güzel oldu bunun. Çizgi tadı da güzel. Keyifli bir eskiz oldu. Sonra üzerine su damladı. Eskiz bozuldu. Şu seçtiğim portre birazcık değişikti. O yüzden bu, bu da fena değil. Ama ilki daha iyiydi.
Bunu da, bu, bu da fena değil aslında. Memnun değilim dedim ama genel olarak memnunmuşum. yüzde altmış oluyor. Değil mi? beş tane var. Tabii yüzde altmış olur. yüzde altmış memnunmuşum. yüzde kırk değilim. Memnun olmadıklarıma geldik şimdi. Şundan memnun değilim. Nedenini söyleyeyim. Göz bebekleri gözükmüyordu. Yani beyaz kısmı gözükmüyordu. Simsiyahtı. O yüzden burada da simsiyah boyadım ama ben bir tık yine aynı sorundan dolayı tam tepeden bakamamamdan kaynaklı biraz daha büyük yapmışım. O yüzden sanki fantastik bir canavar gibi mi diyelim. Vampirlerde olur yani simsiyah böyle. Öyle gibi oldu. Bir de alttan bir bakış olduğu için çok o bakışı veremediğimi düşünüyorum. Bilmiyorum. Çizgileri fena değil ama anatomik olarak hataları var. Yine buna geçelim. Bu en beğenmediklerim, en beğenmediğim. Bunda da bakın şu göze şişmiş gözü. Yani şöyle yaparsak bir problem yok. Şöyle yaparsak da bir problem yok. Ama açtığımızda ikisi birbirine uyumlu değil. Bu gözü daha önden görmüşüm. Aslında daha yandan görmem gerekiyordu. Bu da işte bunun sebebi, hep söylüyorum. Hem çapraz açıdan bakmam hem de on dakikalık hızlı eskiz bu. Çok fazla düşünerek yaptığım şey değil. Ama elimi hızlandırmak ve bir şeyler öğrenmek için acayip faydalı oluyor. Yani bu şu anda kaçıncı oluyor? seksen dörtte en son. beş daha seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. seksen dokuz portre oldu. Yani birinci video ile bunları, birinci portreyle seksen dokuzuncu portreyi yan yana koyarsanız arada bazı böyle beğenmediklerim haricinde yani müthiş bir gelişme var. Çizgi tadı olarak, oran orantı olarak, portrelerin o hacmi olarak daha iyi çıkıyor artık. Hedefim biliyorsunuz bin portre. Şimdi yüz portre olduğu zaman böyle bir video hazırlayacağım. Kısa bir video. Neyse her şeyi anlatmayayım. Öyle tek tek göreceksiniz. Hadi portre çizimine geçelim.